Üzeri full alüminyum.
Teşekkürler.
Evet, ürünümüzü kutusundan çıkardık. Güzelce beyaz eldivenlerimizle inceledik. Ve şimdi de yakından tanıyalım. Ben de üzerimi değiştirdim. Ev haliyle video çekmeyeyim dedim. O yüzden sizlerin karşısına olabildiğince güzel çıkmaya çalışıyorum. Neyse. Soğutucumuz bu arkadaşlar. Üzeri full alüminyum. Zaten beyaz eldivenlerim varken de bir bıçak aldım. Bir bıçağı sürttüm şöyle. Buradan bakıldığında plastik gibi gözüküyor. Arkası da plastik vesaire. O yüzden anlayamıyor insan. Ben de daha iyi anlayabilmeniz için sesten gidiyorum. Neyse. Üzeri full alüminyum dedik. Elimi nereye koysam bir soğukluk geliyor. O yüzden alüminyumun avantajlarından birisi de bu. Ve bu alttaki fanlar, iki adet fan görüyorsunuz şurada. Şöyle göstereyim. Muhtemelen bunlar da alüminyumun sürekli serin kalmasını sağladığından dolayı laptopumuza biraz daha soğuk hava kazandırıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkası full plastik abi. Bunu da test ettim. Gene bıçak sürttüm. Şuralarda 4 adet ayağı var. Kaydırmaz ped derler ya, ondan var. Şurada bir adet USB'si çıkıyordu içinden. Ve burada da 3 tane daha harici USB çıkış alabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Onun dışında çok da bir şey yok. Gayet basit bir tasarıma sahip. Bir adet logomuz mevcut. Buraya da bir sticker yapıştırmışlar. Kullandım, ben bunu test ettim şimdi. İlk kullandığım esnada biraz açıkçası moral bozukluğu yaşadım. Neden diyecek olursanız şöyle. Oynadığım bir oyun var. Ayarların hepsi en sonda. Maksimum ayarlarda oynuyorum. Haliyle laptop hep 81-82 derecelerde oluyor. Neyse denedim, çalıştırdım. Oynuyorum, 5 dakika geçti, 10 dakika geçti, 20 dakika geçti. Hala daha bir şey yok. Hala daha 80 derecelerde, 81 derece. Bir türlü soğutmuyor. Buradaki fanlar görüyorsunuz tam ortada. Laptopu tam üzerine koyduğum zaman laptopun altındaki kendi fanları da şu kısımlara falan denk geldi. Ben dedim biraz daha laptopu aşağı indireyim. İndireyim bir de öyle deneyeyim. İndirdim, denedim. Gerçekten işe yaradı. Yani bu fanları, herhalde laptopun fanları, bu fanı biraz öpüştürmek gerekiyormuş. Tam hizaladıktan sonra, üzerine koyduktan sonra abi 5 derece birden düştü sıcaklık. Gerçekten onu da hatta videosunu çektim, oyun videosunu.
İlk etapta taktığımda moral bozukluğu olmuştu. Hatta iade etmeyi bile düşündüm. Ama dediğim gibi o taktiği deneyince fanları tam abi üzerine getirince tam 5 derece birden düşürdü. 76 derecelere, 77 bile olmuyordu yani. Hep 75-76 derecelerde seyrediyordu. O yüzden ben memnunum açıkçası. Diğer piyasadaki fanları bilmiyorum. Daha çok eskiden bir kullandığım bir fan vardı. Üzeri ızgaralıydı. Soğutamıyordu. Pek de bir etkisi olmuyordu. Sonra biraz araştırmalarım sonucunda gerçekten işe yaradığını inanarak aldım ve test ettim. Sizler de alırsanız seve seve kullanabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim ve videomuzu da burada bitirelim.